Hangi deneyi yapıyoruz kızım?
Araba.
Na, neyli araba ama?
Mıknatıslı araba.
Manyetik kar, manyetik kar. Mıknatıs araba ne yapacağız mesela? Göstereyim arkadaşlar.
İşte
Şuradaki talimatlara göre yapacağız. Şu an Hafsa Duru da yapıyor. O arabanın dingilini, çubuğunu, tekerlek çubuğunu geçiriyor. Göstereyim size, bakın geçirdi. Şimdi de tekerleri takıyor. Gördünüz mü? Bak bir tekerleği taktı. Diğerini tak kızım.
yedide mavi mi olsun kırmızı mı?
Sen bilirsin. Sen kullanıyorsun. Sen nasıl istersen öyle yap.
Hı ya da bu.
Ben karışmıyorum. Tamam, aferin.
Böyle.
Çok güzel yaptın.
Hayır. Bu böyle mi yoksa başlar? Başladık.
Evet, yapabilirsin.
Şu an.
Ne yapıyorsun şu an?
Bu uzun ipi almamışız. Kısa olanı almışız.
O ipi, ip değil o.
Ay, onu, bu işte ama büyük olanı geri almamışız.
O, o demir çubuğunu takacaksın. Arkaya gelecek. Evet.
Küçük olanı almışız, o yüzden girmiyormuş.
Evet, normaldir.
Ben de sanıyordum şu kırmızıya fazla ki. Hop.
Onları yerine takacak Hafsa Duru.
Hoppala.
Tamam, diğerini de tak kızım. Bunlar da mıknatıslarımız. O demir çubuk mıknatıs çubuk zaten kızım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Geçir bakalım. Diğer tekerleği de tak.
Taktım mı?
Taktım, evet.
Oldu.
Evet, şimdi mıknatısını da takacağız arkadaşlar. Bakın burada yeri var.
Ne?
Tak babacığım.
Şu mu?
Evet, evet. O yuvarlak kısım, orta kısım oraya de- değecek şekilde it onu.
Ha.
Oldu mu?
Evdeydi.
Evet. Şimdi mıknatısımızı al.
Aldım.
Şimdi bakalım. Dur, dur bir dakika.
Hi.
Böyle e, yatay. Evet, bakın gidiyor arkadaşlar. Hafsa Duru onu itti.
Böyle yapalım.
<laughs> Gördünüz mü? Arabamız gidiyor. Yerde yapabilirsin.
Yerde deneyelim.
Evet, yerde deniyor.
Bakalım gidelim.
Gidecek. Bakın arkadaşlar, Hafsa Duru çalıştırıyor onu. Harika yaptın Hafsa Duru. Manyetik arabamız hazır ve gidiyor. Diğer taraftan da yap. Getir kızım.
Böyle de deneyelim.
Evet. Çekiyor şu an. Diğer tarafını, mavi tarafını bırak. Bak mavi yüzünü getir. Bak şu anda itiyor, gördün mü?
Oo.
Evet, mıknatısımız düştü. Mıknatısımız düştü.
<laughs>
<laughs> Tamam.